Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Hayırlı günler ve de hayırlı haftalar diliyorum. Güzel bir hafta ve güzel bir çarşamba günü olmasını temenni ediyorum. Bugün sizlerle birlikte sevgili izleyiciler, yarın akşam oynanacak olan Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final mücadelesi olan Galatasaray Vavacars Fatih Karagümrük mücadelesini değerlendireceğiz, yorumlayacağız ve skor tahmininde bulunacağız. Galatasaray futbol takımımız son oynadığı lig mücadelesinde Trendyol 2023-2024 sezonu 27. hafta mücadelesinde kendi evinde pazartesi günü akşam oynadığımız, yani 2 gün önce oynadığımız maçta Bitexen Antalyaspor'u Kerem Aktürkoğlu'nun 2 gol atıp yıldızlaştığı, duble yaptığı mücadelede 2-1 mağlup etti. Ve Ziraat Türkiye Kupası'na da moralli bir şekilde çıkacak. Son olarak Ziraat Türkiye Kupası'nda oynadığımız Teksüt Bandırma Spor maçını kendi evimizde 4-2 kazanmıştık. Tabii ki de dün akşam itibariyle de çok güzel bir yani Türk futbol severleri adına özellikle Fenerbahçeliler ve Fenerbahçe tutan taraftarlar, yani Fenerbahçeliler dün çok üzgündür kesin, yani dünden bu yanadır bayağı bir üzgünlerdir. Çünkü dün MK Ankaragücü'ne 3-0 mağlup oldular. İlk defa Emre Belözoğlu'nu tebrik ettim. Yani hayatım boyunca hiç sevmediğim ve benimsemediğim, hatta Galatasaraylı olmasına rağmen nefret ettiğim isimlerden biri. Yani Galatasaray'da da oynadı Emre Belözoğlu ama hani hep kendine Fenerbahçeli olarak savunan Emre Belözoğlu. Gerçi dün akşam galibiyetten sonra yine ben Fenerbahçeli Emre'yim dedi ama en azından Fenerbahçe'yi mağlup etmesi beni bir nebze olsun Emre Belözoğlu adına mutlu etti ve yani dün anlamıyla Emre Belözoğlu'nu tebrik ediyorum. Önemli bir galibiyet aldı Fenerbahçe'ye karşı. Yani 3-0'lık galibiyet net bir galibiyet, hatta bir golü de sayılmadı. Mert Çetin'le bulduğu gol offside nedeniyle iptal edilmişti. Yani 4-0 bitebilirdi mücadele. Tabii ki de bu mücadelede en çok beni şaşırtan olay, en enteresan olaylardan biri Morutan eski Galatasaraylı golünü attı. Ardından Garry Rodrigues, Galatasaray'da özellikle Gomis Rodrigues uyumunu çok izlemiştik. 2017-2018 sezonunda muhteşem sezonda muhteşem işlere imza atan Rodrigues ve Gomis ikilisi. Tabii Gomis Galatasaray'da bir kez daha gelip bir kez daha gitti ama Rodrigues'i Fenerbahçe'de de izledik. Fenerbahçe'de az oynadı ama sonuçta onu ben kendi adıma Galatasaraylı olarak görüyorum. Hani Fenerbahçe'de oynamış olabilir ama Fenerbahçe'de yeteri kadar süre almadı ve hak ettiği değeri de Fenerbahçe'de görmedi. Ama dün çıktı Ankaragücü formasıyla Fenerbahçe'ye gol attı. Bu da benim adıma güzel bir olay oldu. Böylelikle Fenerbahçe'de Ziraat Türkiye Kupası'na çeyrek finalde veda etti.
Zaten bunun geleceği belliydi. Hani yarını bugünün işini yarına bırakma derler ya. Yani Fenerbahçe'nin durumu şöyleydi. Yani son dönemlerde çok kötü oynayan, kötü futbol oynayan ve şansının yanında gitmesinden dolayı hep maçlarını kazanan özellikle ligde bir Fenerbahçe vardı ve Kasımpaşa maçı da böyle oldu. Yine 1-0 geriye düştüler. 90 artı 6'da kazandıkları penaltıyla mücadeleyi kazandılar ki kaleci penaltıyı kurtarıp dönen topta gol attı Batshuayi. Yani hakikaten şans hep onların yanındaydı. Ama dün itibariyle Fenerbahçe'nin patladığı yer oldu Ankaragücü maçı. Yani çünkü bunun patlak vereceği bariz belliydi. Oynadığı futbol her yönüyle Fenerbahçe bir yerde muhakkak tökezleyecekti. O da kupada oldu. Hayırlısı olsun diyelim. Ankaragücü'ne de yarı finalde başarılar dileyelim. Onlar da bugün oynanacak olan Beşiktaş Tümosan Konyaspor maçının galibiyle yarı finalde eşleşecek. Bizler de Perşembe günü oynayacağımız çeyrek final maçında Vavacars Fatih Karagümrük'ü eğer mağlup edersek sevgili izleyiciler <clears throat> Trabzonspor Medipol Başakşehir, yani yeni adıyla Rams Başakşehir maçının galibiyle yarı finalde eşleşeceğiz. Yani yarı finalde Galatasaray Trabzonspor'la da eşleşebilir. Başakşehir'le de eşleşebilir. Bu bugün itibariyle belli olacak. Eğer Başakşehir mi Trabzonspor mu, bunu da göreceğiz. Trabzonspor Başakşehir, Beşiktaş Tümosan Konyaspor maçları bugün oynanacak. Ve Galatasaray futbol takımımız da kendi evinde az önce de bahsettiğim gibi Vavacars Fatih Karagümrük'ü İstanbul Rams Park Stadyumunda konuk edecek ve mücadele saat 20.45'te başlayacak. Ve mücadele ATV ekranlarından naklen canlı olarak yayınlanacak. Beşiktaş'ın ve Trabzonspor'un maçları A Spor'dan, Galatasaray'ın maçı da sevgili izleyiciler çeyrek final maçı Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final mücadelesi tek eliminasyonlu sistemle oynanan mücadele yarın akşam saat 20.45'te başlayacak ve de ATV ekranlarından naklen canlı olarak yayınlanacak. Tabii ki de bu mücadeleyi konuşacak ve değerlendirecek olursak Fenerbahçe'nin Ankaragücü mağlubiyetini, Ankaragücü'nün muhteşem galibiyetini konuştuk, değerlendirdik. Tabii ki de bir Galatasaraylı olarak Fenerbahçe'nin kupadan elenmesine çok mutlu oldum. Dünden bu yanadır çok mutluyum. İnşallah Galatasaray'da yarı finale çıkar ve bu Ziraat Türkiye Kupası'nı hani Ankaragücü kazanmak istediğini söylüyor ama inşallah kazanan taraf bu Ziraat Türkiye Kupası'nı yine Galatasaray olur ki son dönemde Ziraat Türkiye Kupası'nda maalesef Galatasaray başarılı olamıyor. İnşallah bu başarısızlığını bu sezon kırar. Tabii ligde çok şampiyonluklar yaşadık ama Ziraat Türkiye Kupası'nda bu arada en çok kazanan takım Galatasaray ama şunu da nitelendirelim, ifade edelim. Son 5 sezondur özellikle Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası'nda bir kupa şampiyonluğu yok. Ve tabii ki de bununla birlikte oynayacağımız 7 Nisan'da Fenerbahçe mücadelesi de var. O mücadele de Şanlıurfa'da oynanacak. Şanlıurfa 11 Nisan Stadyumunda oynanacak olan Turkcell Süper Kupa mücadelesine özel sohbet videomuzda sizlerle birlikte çekeceğiz. Galatasaray Fenerbahçe Turkcell Süper Kupa maçını da 6 Nisan'da inşallah çekeceğiz videomuzu. 7 Nisan'da maç günü Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalında olacak ve o mücadelede aynı Vavacars Fatih Karagümrük maçı gibi ATV ekranlarından naklen canlı olarak yayınlanacak ve saat 21'de başlayacak mücadele. O mücadelenin saati, yeri ve maçın yayınlanacağı kanal belli olduğu için buradan net bir şekilde ifade ediyorum. Turkuaz Medya bu maçı yayınlayacak. ATV ekranlarından maç yayınlanacak ve saat 21'de başlayacak. Ve de mücadele Şanlıurfa 11 Nisan Stadyumunda oynanacak ve mücadelenin oynanacağı tarihte 7 Nisan 2024 Pazar günü oynanacak. Bunu da sizlere aktarmış ve hatırlatmış olalım. Peki Vavacars Fatih Karagümrük maçına geçecek olursak tekrar daldan dala atlıyoruz, konudan konuya atlıyoruz ama ben güzel, keyifli bir mücadele bekliyorum. Galatasaray'ın bu mücadelede en az iki farklı, üç farklı kazanacağını düşünüyorum. Ya 2-0 ya da 3-0'lık bir skor tahminim var. Benim bu kendi skor tahminim. İnşallah güzel bir mücadele olur. Hakemin konuşulmadığı, sadece futbolun ve Galatasaray'ın güzel gollerin atıldığı ve Galatasaray'ın güzel gollerini izlediğimiz bir Perşembe akşamı olmasını şimdiden yarın akşam için temenni ediyorum. Bu videoda hatırlatmamızı yapalım. Normalde dünkü videoyu çekmiştim ama maçın yayınlanacağı kanala A Spor demiştim. O yüzden dolayı bu videoyu tekrar çekmek istedim. Yani videodaki söylediğim söz yanlış bir sözdü. Mücadele A Spor'dan değil ATV ekranlarından naklen canlı olarak yayınlanacak. Yayınlanacağı kanalı da öğrendiğim için tekrar bu videoyu çekmek istedim. O yüzden dolayı dün erken çekmiştim aslında. Normalde bugün çekecektim. Tekrar bugün bir kez daha çekiyorum. O videoyu sileceğim. Ama bu video Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalında yarından itibaren olacak. Sizler de maç hakkındaki görüşlerinizi ve yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Peki maçın skoru hakkında değerlendirme yapalım. Golleri kimler atar? Mücadele nasıl sonuçlanır? Galatasaray mücadeleyi kaç kaç kazanır? Biraz da bunu konuşalım. Ben mücadelede Galatasaray'ın 2-0 kazanacağını düşünüyorum. En kötü 2-0 diyorum. 2-0 veya 3-0. İki tane skor tahminim var. 2-0'da golleri Mertens ve Icardi'den bekliyorum oynaması halinde.
Bu mücadelede. Bununla birlikte 3-0'lık bir skor tahmininde ise golleri Abdülkerim Bardakçı yine Mertens ve Icardi'den bekliyorum. Yani 3-0 olursa eğer Abdülkerim Bardakçı'dan da bir stoper olarak bir kafa golü bekliyorum. Bunu da net bir şekilde ifade edelim. Belki bu söylediğim sözü de bir yanıt verir diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz oynadığımız mücadelede 4-1 kazandığımız Ümraniye Spor maçında Abdülkerim Bardakçı kafa golü atmıştı. Hani neden olmasın bir daha Ziraat Türkiye Kupası'nda ki golcü bir stoper Abdülkerim de yani gol de atabilir. O yüzden dolayı benim skor tahminim ve golleri atacak isimlerim bu şekilde. Galatasaray'ın ben 3-0 veya 2-0'lık bir galibiyet bekliyorum. Güzel bir oyun bekliyorum diyelim ve videomuzu tamamlayalım. Böyle güzel ve özel Galatasaray futbol takımımızın Ziraat Türkiye Kupası'na özel maçlardan önce değerlendirme sohbet videolarının Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalına devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalıma lütfen ama lütfen sevgili izleyiciler abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve de bildirimlerinizi açarak her videomuzdan anında haberdar olmayı lütfen ama lütfen sakın unutmayın diyorum. Yepyeni ve güzel Galatasaray futbol takımımızın Ziraat Türkiye Kupası maçlarına özel değerlendirme maçlardan önce sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler ve de hayırlı haftalar diliyorum. Güzel bir hafta ve güzel bir çarşamba günü olmasını temenni ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bizlere de asla ve asla EKPSS 2024 28 Nisan'da yapılacak olan sınavda başarılı olabilmemiz için ve iyi bir puan alabilmemiz için dua etmeyi unutmayın. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.